Bana birisi daha geldi yine. Bu üç tane olan çok sıkıntılı. Onu kesmek imkansız gibi de.
İyiyim yani.
Ben bunu yendim. Sana bakayım. Aa, öldün. İzle o zaman.
Çok saçma öldüm abi. Nedenini söyleyeyim mi? Sırf şeye item veremedim abi. Rumble'a. Tek item Rumble şey vardı ya, Guinsoo. O onun hasarına yetmedi.
Hı.
Başka şey itemi de vermiyor. Oyun sırf bana tank itemi verdi. Şimdi çıkıp da tank itemi veremiyorum ki ona.
Ben şimdi 7 Freljord'a gitmeye çalışıyorum ama bakalım. Olursa şayet. İşte bu adam güçlü bak. Bu adam bayağı güçlü. Bakalım ne olacak.
Ne, Lissandra'ya ihtiyacım var. Bir de Volibear. 7 oluyor.
Aa, Lissandra'ya aslında girebilirdim ha. Aa, Yunara 10K vurdu. Eş 6K. Uf. İyi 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 iyi. Güzel. Darka Disaster GG yazdı. Niye? Öldü mü? Ha, adam ölmüş. Aha. Lissandra var. Alırsam çok iyi. Üstündeki item da not bad. Kullanırız.
Aa, nasıl? Kindred
Lissandra'yı bana salarlarsa 2 level yapıyorum.
olabilir.
Ah, adam uyanıklık yaptı ha.
Neyse abi. Ruh gömleği al abi. Tank.
Öyle yapacağım bakalım. Gargoyle da alabilirdim de. Neyse bunu alalım bakalım. Şu Anivia ile Lissandra'yı yer değiştireyim ya. Lissandra daha güçlü bir karakter. Şu an hiç 50 golda düşmüyorum, anladın mı?
Hı hı.
Volibear'a çıkmak istiyorum çünkü. Volibear'da 3800 can lazım. Warmog gibi bir şey yapmam lazım. Yoksa 3800'e çıkamam. Bakalım yavaş yavaş atlayacağız oralara.
Bir tane Warmog'a ihtiyacım var abi. Bir tane ruh gömleği.
Bak bir tane Braum, bir tane Garen, bir tane Lissandra beni oyunda epey bir tutar. Çünkü onlar bir level. O şekilde savaşıyorum.
Mesela eşim 3 level değil falan filan yani. Daha çok eksiğim çok da. 7300 vurdu gene bana. Maşallah. İyi vuruyor iyi. Ama böyle giderse ben leveli atamadan ilk dörde girdim bile. Voleyi falan sahaya sokamayacağım herhalde böyle giderse.
İlk dört oldu. İlk dört yazısı niye çıkmadı? Ben onu şaşırdım.
Bende çıktı, sende çıkmayabilir.
Ha, doğru.
Ya ben şunları satayım ya. Bunları çıkamam herhalde oyuna. Kimle yapıyorum? Spy X ile yapıyorum. Beni şu an ortadan yarmak istiyor bu adam.
Yok abi bu bir şey yapamaz sana. Ha gerçi Meli varmış. Belki bir tık.
Garen'le şeyin yerini değiştirdim bakalım. <clears throat> Garen hemen tek de ölmesin. İki tane de üstüne kukla attım, fark ettin mi? Kuklalar da bir ufak şey yapacak. Vakit kazandırdı. Garen'im çok çabuk eridi ya. Yok, adam bayağı güçlü ya. 3 level yapmış ya. Bu bayağı güçlü. Buna Draven 3 ya.
3 level şeyi var abi ya.
O çok fark ettirdi.
Draven'ın.
Bana şu an bu Garen Maren şeyler lazım işte.
Draven niye bu kadar fazla çıktığının gerçi çözemedim diyecektim de şey ya. Benimki bir tık değişik.
Adamlar Noxus'u fulllemiş.
Keşke
Noxus full olunca da işte o eleman çok güçlü geliyor ya sahaya.
7 abi. Şu an en güçlü hali bile değil onun.
Benim tanklarım 2 level olsaydı şu Garen'im en azından falan. Ben bunu gene bir ihtimal parça.
Hı hı. Abi Braum'un ölüyor zaten. Baksana direkt öldü ejderi.
Evet, Brown aynen. İşte sen muhabbeti anladın yani, anladın mı? Ufak ufak tefek şeyler var olması gereken.
Kutudan bence çıkar abi. Kutunda büyük düşün. Kutundan galiba cacık çıktı abi, hiçbir şey almadın.
Aynen. Cacık çıktı. Çok fena.
Abi Trydemir'e verebilirdin o itemi.
Yok, Garen de AD vuruyor ya. Garen daha iyi. Bir şey diyeyim mi? Ben level atacağım ya. Şunu koyayım olmadı şimdilik. Öylesine bir karakter koydum yani.
Anne
Volibear bulamadığım için.
can işte. 10 level ama can eksik.
Evet, can bonusu eksik bende.
Dur bakalım nasıl olacak oyun. Ya bu karakter kalkan atıyor ya.
Aha.
Mod değiştirince. O dedim o kalkan hiç yoktan iyidir yani, anladın mı? Bir tane daha bir level Garen koysam ne olur yani, anladın mı? Sonuçta yenilirsen gene yenileceksin. Taktik işe yaradı. Şu anlık. Aha, bir tane daha buldum lan. Yok ya, bunu satayım da şu an Gold'a gitmem lazım. Aa, o Spice X gitti.
Abi Gold'a ne kadar gideceksin daha ya?
Spice X gitti.
Abi daha Gold'a ne kadar gideceksin?
Gold'u saldım, 10 levelim şu an.
Tamam işte Gold'a git dedin ya.
Gold'u elimde tutuyorum ki şey neydi lan?
Volibear.
Ha, Volibear'ı açamadım.
Volibear para istemiyor ki.
Ama level yetmiyor. <laughs> Can olarak yani. Can yetmediği için sıkıntı yaşıyorum şu an. En kötü Garen'in itemlarına gol atacağım ama ondan da çok boktan şeyler gelebilir ya. Oo, bu beni yeniyor lan.
Abi bunun şeyi güçlenmiş.
Evet, bu bayağı güçlenmiş.
Onun neyi güçlenmiş ben sana söyleyeyim abi.
Ha, Garen 2 oldu.
Abi bu Ambessa'ya şey vermiş. Ölümü kılıcıyla Guinsoo'nun hiddeti. Bu ikisiyle oynuyor. Meli soktu.
Bir şey diyeceğim. Şunu buna versem can olmuyor mu? 3K mı oldu anca? Oo. Biz nasıl yeneceğiz lan bu adamları?
Sen...
Pardon. Volibear gelmediği sürece benim iş cacık.
Abi şey çember gelecek ya. Çemberde bir tane tank itemi düşürmeye çalışacaksın.
Yok. HP. Direkt Warmog gibi bir şey lazım bana. Direkt net bir Warmog lazım.
Lazım değil bu arada abi. Sen dikenliğe rağmen 3000 can görüyorsun. Dikenliği çıkartıp rastgele bir item koysan bile o tamamlıyor onu.
Ha,
Hı hı.
hallederiz o zaman.
Çünkü adam diyor, aa gerçi 3800 diyor.
Evet. 38.
Ama evet Warmog.
Aa, adam öldü. Beni kesen adam kaldı yalnız.
2 Warmog. Hayır seni kesemeyen kaldı abi.
Ay anasını, hiç item yok.
Abi seni kesemeyen kaldı.
Yok, o kesiyordu beni.
Sen bunu yeniyorsun abi nasıl kesemiyorsun?
Ne alsam?
Öbürü kesiyordu seni.
Hiçbir şey yok adam akıllı. Aa, Brown Noel atladı. Çok iyi.
Brown'un çıkabilir abi o cana.
2800.
3800 Brown olabilir belki.
Şu HP itemlarını buna vereyim.
Aha bak çıkıyor çıkıyor.
Kaç oldu? O zaman dur.
3500. Bir iteme daha ihtiyacım var abi.
Şu ikisini rolleyeyim bakalım. Ay Allah'ım.
Aa, Nashor 150 veriyor abi.
Çıkmadı ya.
Nashor 150 veriyor.
Enaşor'u koyunca atlıyor mu?
600-700 oluyor. Aa, buff'ından geliyor mu? Abi 23 can.
Ay Allah kahretmesin ya. <laughs> Neyse. Dursun bakalım şu an.
Dikenli can vermiyor.
Kendi can vermiyor evet. Adamı kesemiyoruz ha.
Abi sen bunu kesiyorsun.
Aa kestim lan hakikaten evet.
Sen öbürünü kesemiyorsun. Öbürü de ölünce
Atlamadım ya can hakikaten. Ay Allah 100 can var ya. Ne 100 canı 20 can. Puh.
ne yapacaksın?
Ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız.
Can veren bakıyorum itemin var mı diye de. Rol de atamıyorsun.
Ha dur Lissandra'yı level atlattım. 2 level Lissandra iş yapar. Rol attım. Bir şeyler yaptım ya. Yapacak bir şey yok. Şu saniye yapacak hiçbir şey yok. Brown çok tankladı. 3 item olduğu için. Mesela Sejuani o kadar tanklayamıyordu. Gerçi 3 item var Brown'un normal.
3 item bir de 2 level abi, sen onu görme.
Evet 2 level. Bir de o kalkan açıyor ya. Çok hasar engelliyor. Of oğlum ne komp yaptım lan.
Yani
Volley oyunu almadan kazandım.
voleyi görmeden kazandın işte abi. Ne güzel.
Vallahi <laughs> çok iyi bitti oyun.